Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yeni bir yıla girdik. Yeni hayallerimiz, yeni umutlarımız, yeni yeni bir sürü düşüncelerimiz var bu yıla dair. Evet, aslında hayallerimiz gerçek olmayı da hak ediyor. Ama nedense bir önceki yılla şimdi girdiğimiz yılın arasında pek de bir fark olmuyor. Sanki her biri bir diğerinin devamı niteliğinde. Neden böyle oluyor? Neden her yıl bize aslında geçen yılın bir benzeri olarak ya da daha kötüsü olarak geliyor? Evet, insan aslında maddeden çok enerjidir. Bizler kendimizi sadece bir beden, sadece bir madde olarak gördüğümüz müddetçe aslında geçmişteki yaşantımızdan ya da öngörülebileceğimiz bir gelecekten farklı bir hayat, farklı bir gelecekte yaratamıyoruz. Çünkü insan kendisini maddeye sıkıştırıp kalıyor. Oysa dedim ya, bizler maddeden çok enerjiyiz. Sürekli etrafımıza bir enerji yayıyoruz, bazı titreşimler yayıyoruz ve karşımızdaki insanlardan, etrafımızdan da bir enerji alışverişinde bulunuyoruz. Düşüncelerimiz, duygularımız, hissiyatımız, geleceğe dair umutlarımız aslına bakarsak geçmişte hissettiğimiz duygulardan, hissettiğimiz düşüncelerden pek de farklı olmuyor. O zaman bizler geleceği daha güzel, daha farklı, şu anda bulunduğumuz durumun en iyi hali, kendimizin en iyi versiyonu yapabilecekken geçmişteki düşüncelerle ve duygularla sabaha uyanarak, gece yatağa girerken yine aynı düşüncelerle uyuyarak farklı bir gelecek yaratamıyoruz. Aslında bizler düşüncelerle ve o düşüncelerin sonucunda oluşan duygularla, o yükseltilmiş duygularla farklı bir gelecek de yaratabiliriz. Çünkü biz bir enerjiyiz, düşüncelerimiz de bir enerji ve duygular da ona eşlik edince aslında etrafımıza çektiğimiz olaylar, yaşantımız, hayata bakış açımız, çevremizde toplanan insanlar da o enerjinin etkisiyle değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Şimdi düşünmenizi isteyeceğim. Yaşadığınız bir olay karşısında inancınız, düşünceniz nasıl şekilleniyor? Diyelim olumsuz bir deneyim yaşadınız, olumsuz bir tecrübeniz oldu ve inancınız şu şekilde değişebilir. Ben sevilmeyen biriyim. Ben yetersizim. Ben başarısızım. İnsanlar kötü, hayat kötü.
Bu tarz inançlar artık insanın beyninde yerleşmeye ve bu düşünceler bir alışkanlık haline geldiği zaman aslında yaşantımız da bize bunu getirmeye başlıyor. Sevilmediğin, yetersiz olduğun, kötü insanlarla karşılaştığın bir çevre etrafında oluşmuş oluyor. Çünkü senin düşüncen bir enerji alanı oluşturuyor. Ve o enerji alanına da benzer enerji alanlarında olan insanları çekiyorsun. Ve birçok böyle olumsuz tecrübeden sonra insan beyni artık tehlike modunda çalışmaya başlıyor. Tehlike modu nasıl çalışıyor? Diyor ki ya savaş ya da kaç. Eğer savaşabilecek gücün varsa savaş. Karşındaki sana bir laf söyledi, seni kırdı. Eğer kendini güçlü görüyorsan ona bağırıyorsun, kızıyorsun, mücadele etmeye çalışıyorsun. Gücün yok fakat kaçabilecek bir zamanın varsa kaçıyorsun. İnsanlardan kaçıyorsun, yalnızlaşıyorsun, kendini hayattan, insanlardan izole ediyorsun. Eğer savaşabilecek gücün yok, kaçabilecek kadar da zamanın yoksa o zaman diyor ki beyin, don ve kal, hareketsiz kal. Ölü gibi yaşıyorsun. Hayattan zevk almıyorsun, tepkisizleşiyorsun. Belki de bazen panik atak geçiriyorsun. Vücudun titremeye başlıyor. Evet, beynin donup kalıyor. Belki de bayılıyorsun. Bunları yaşayanlar vardır elbette. Evet, insan tehlike modundayken, stres moduyla yaşarken yeni bir şey yaratmaya, farklı bir gelecek yaratmaya, yeni bir şey deneyimlemeye de enerjisi kalmıyor. Çünkü enerjisini savaşmakla ya da kaçmakla harcıyor. Durup şöyle güzel bir gelecek hayal etmeye pek de vakti olmuyor. Evet, kedimiz de şu anda bize eşlik ediyor. Evet, katılıyor musun bunlara? <laughs> Katılıyormuş. Kaçmak istiyor da. Hadi kaç bakalım. İşte bu tehlike modundayken, stres modundayken insan enerjiden çok maddeye dönüşüyor, maddeleşiyor. Maddeye önem vermeye başlıyor. O yüzden insanların senin hakkında ne düşündüğü, dışarıdan nasıl göründüğün, insanların seni nasıl algıladığı, insanların sana ilgi gösterip göstermediği senin için daha çok önemli olmaya başlıyor. Öyle bir enerji alanına giriyorsun. Diyorsun ki ben bir maddeyim, o zaman bu madde önemli. Enerjiden tamamen uzaklaşıp maddede sıkışıp kalıyorsun. Evet, kedimiz sabote etmeye devam ediyor. İnsanların ne düşündüğünü önemsedikçe aslında o tehlikeyi oluşturan, insanların seni manipüle etmesini, etkileyebilmesine sebep olan da aslında kendin oluyorsun. Tehlikeyi oluşturan senin kendi hassasiyetlerin oluyor.
İnsanlar bunu fark ediyor. Senin için onların düşünceleri önemliyse o zaman senin için düşündükleriyle seni yönlendirmeye, seni etkilemeye daha vakıf oluyorlar. Rahatlıkla bunu yapabiliyorlar. Yani aslında senin düşüncen bir sinyal ve duyguların da bunu çeken bir enerji alanı oluşturuyor. İnsanlar benim hakkımda olumsuz düşünmesin düşüncesiyle birlikte insanlar benim hakkımda kötü düşünürse çok kötü hissederim, mahvolurum duygularıyla, kötü hissederim duygularıyla aslında olayları da kendine çekmiş oluyorsun. Evet, eğer düşünce bir sinyalse duygular da o korku, o endişe, insanlar senin hakkında ne söyleyecek, yetersiz görecekler, seni sevmeyecekler, sana kötü bakacaklar. Bu duygularla da olayı kendine çekince birisi gelip seni üzebiliyor. Çünkü geçmişte hep bunu yaşadın ve geçmişin o tozlu sayfalarından bir türlü kendini çıkarıp yeni bir şey hayal etmeye, yeniden kendini oluşturmaya vaktin olmadı. Çünkü zaten tehlike modunda çalışıyorsun. Beyin tehlike modunda çalışıyor. Ya biri bir şey söylerse, ya birisi eleştirirse, ya beni kötü görürlerse, hakkımda kötü konuşurlarsa. Geçmişteki deneyimlerinin penceresinden geleceğini inşa etmeye devam ediyorsun. Ve geçmişin tozlu sayfalarından çıkamayanlar farklı bir hikayede okuyamayacaklardır. Her gün gözlerini açtığında aynı duygularla uyanıyorsan, güne aynı hissiyatlarla devam ediyorsan ve yorganı üzerine çekerken yine aynı düşünceler, aynı duygular sana eşlik ediyorsa farklı bir gelecek yaratman mümkün değildir. Çünkü düşünceler ve duygular senin geleceğini inşa ediyor. O zaman geleceğin geçmişinden zaten farklı olmayacak demektir. Mesela sabah güne uyandığın zaman bugün çok güzel bir gün. En azından sağlıklıyım, huzurluyum, şu anda bir tehlike yok. Şu anda güvendeyim diye mi uyanıyorsun? Yoksa yine berbat bir gün. Yine işte işe gideceğiz, patronla şunlar olacak, işte çocuklar sıkıntı, ev işleri, işte akrabalar, kayınvalide, koca derdi. Bunlarla uyanıyorsan aslında gelecekte yine muhtemelen bunlarla alakalı sıkıntılar yaşamaya devam edeceksin demektir. Şimdi mesela bugün aklınıza getirdiğiniz olumsuz bir düşünceyi hatırlayın. Şimdi fark edin, aslında bunu geçen hafta da düşünüyordunuz. Dikkat edin, bir yıl önce de bu düşünce sizde vardı. Bu duygular yine sizde mevcuttu. Aynı şeyleri düşünerek gördüğün gibi farklı bir gelecek oluşturamamışsın. O zaman şimdi düşüncelerini değiştirmenin, duygularına yön vermenin senin elinde olduğunu hatırlayabilirsin. Çünkü insan ilahi bir varlıktır. İçimizde bizi çok seven, bize çok inanan bir zihin var.
Ve o zihin güzel ve doğruyu düşündüğü zaman, kendim için iyi olanı düşündüğüm zaman benim için çok ciddi bir enerji alanı oluşturuyor ve etrafa bu enerjiyi yayıyor. Etrafla kurduğum bu enerji alışverişiyle hayatım daha güzel, daha huzurlu, bana değer veren, beni seven, beni yeterli gören insanlarla çevreleniyor. O zaman maddeye yön vermenin zamanı geldi. Artık biliyoruz, biz maddeden ibaret değiliz. Biz çok güçlü bir zihne sahibiz ve ona yön verebiliriz. Düşüncelerimize, duygularımıza yön verip şekil verebiliriz. Bunu bilinçli bir şekilde yapabiliriz. O zaman akşama kadar zihnimden geçen olumsuz düşüncelerin farkına varabilirsem ve bunların şimdiye kadar bana hiçbir zaman iyi gelmediğini fark edebilirsem, çünkü bu duygular, bu düşünceler, yaşadığın şeyler sana hiç iyi gelmedi. Düşüncelerini ve duygularını değiştirebilirsin. Olumsuz düşüncelerin farkına vararak güzel şeyler hayal edebilirsin. Ve her gelen olumsuz düşünce karşısında değiş. Evet, değiş. Sen değiştiriyorsun. Değiş diyebilirsin. Bunu hissetmek, bunu düşünmek zorunda değilim. Çünkü şimdiye kadar düşündüğüm her şey başıma geldi. O zaman olumlu şeyler düşünüp olumlu şeyler tahayyül edebilirim. Ve şimdiden şükretmek. Yeni hayatım için, mutlu bir şekilde uyandığım sabah için, sağlığım için, başarım için, çalışıp maddi anlamda refaha kavuştuğum için şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Bakın, şükür ve teşekkür bir alışverişin nihai noktasıdır. Yani o iş artık olmuş demektir. Yani bir şeyin eğer size gelmesini istiyorsanız önce onu hayal edin, onu düşünün ve yükseltilmiş bir duyguyla onu hissedin ve teşekkür edin. Teşekkür ederim. Her şey için, sağlığım, huzurum ve mutluluğum için, güzel bir evlilik hayatı için, sağlıklı ve huzurlu çocuklar için teşekkür ederim. Enerji alanını değiştir ki hayatın değişsin. Düşüncelerini değiştir ki hayatın değişsin. Duygularını değiştir ki yine hayatın değişsin. Her şey senin elinde. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.